Efendim? Nasıl yani, anlamadım.
Alo, efendim.
Efendim Ziya?
Ne diyorsun Ziya? Ne zaman?
Kim arıyor?
Tansel. Sen hala ne konuşuyorsun bu adamla?
Diyene bak. Her gün Tansel'in salonunda olan ben değilim Keremcim. Efendim Tansel.
Hı, Suna, televizyonu aç.
Ne oldu? Niye?
Haberleri izle.
Derviş Aladağ sabah saatlerinde hücresinde ölü bulundu.
Derviş Aladağlı'nın ölümüyle ilgili bilgi verebilir misiniz? En son kendisiyle sizin görüştüğünüz söyleniyor. Sağlık durumu nasıldı? Cinayet şüphesi var mı?
Arkadaşlar, savcı bey size gerekli açıklamaları yapacaktır.
Hani bana Elisa'yı sormuştun ya. Belki cevabını almışsındır.
Öldürüldüğü yönünde şüpheler var. Ne söyleyeceksin? Ne demek istiyorsun?
Ben bir şey demek istemiyorum Suna. Bu kızı tanımıyorsun, durum bu.
Arkadaşlar lütfen müsaade edin. Teşekkür ederim. Kolay gelsin. Lütfen. Lütfen arkadaşlar, lütfen müsaade edin.
Biliyordum. Bu kızda bir şey olduğunu biliyordum.
Hala ne kızı ya? Ne diyorsun sen? Bir anlatır mısın ne olduğunu?
Elisa, Elif, aman Derviş'in kızı. Bu ölümde kesin onun parmağı var, biliyorum. Ben Fırat'ın yanına gidiyorum hemen.
Ya dur hala, ben de geleyim seninle.
Olmaz, gerek yok. Fırat'la yalnız konuşmam gerekiyor.
Derviş Aladağ sabah saatlerinde hücresinde ölü bulundu.
Derviş Aladağlı'nın ölümüyle ilgili bilgi verebilir misiniz? En son kendisiyle sizin görüştüğünüz söyleniyor. Sağlık durumu nasıldı? Cinayet şüphesi var mı?
Arkadaşlar, savcı bey size gerekli açıklamaları yapacaktır. Çok teşekkür ederim.
Bir devrin sonu. Ölümünün böyle olacağını hiç beklemezdim.
Acaba eceliyle mi öldü yoksa öldürüldü mü?
Zafer, bu söylediğin ne bu anın konusu ne de sorusu.
Ya otopsi raporunda çıkar zaten.
Elif, başın sağ olsun kızım.
Başın sağ olsun Elif.
Başın sağ olsun Elif.
Dostlar sağ olsun. Tabii arkasında hiç dost bıraktıysa. Efendim? Evet benim. Hayır, öz kızı değilim zaten. İlgilenmiyorum, iyi günler.
Kimi aradı Elif?
Hapishane müdürü. Cenazeyi bana teslim etmek istiyorlarmış. Ben de öz kızı olmadığımı, ilgilenmeyeceğimi söyledim.
Elif, kızım bak, cenazeyi ortada bırakamazsınız.
Aman amca. Benim babam benim için yıllar önce öldü. Annemle birlikte gömdüm onu. Onun cenazesini çoktan kaldırdım.
Bak biliyorum onu sevmiyorsun. Hatta nefret ediyorsun. Ama ne kadar kötü olursa olsun bir insanın cenazesini ortada bırakmak doğru gelmiyor bana.
Fırat, o herhangi biri değil. Aladağlı. Umurumda değil. Kim gömüyorsa gömsün.
Elif, kızım. Şimdi bak, üvey babanın bizimle, burayla, bu dünyayla işi bitti. Ama öteki dünyayla işi var. Yani günahıyla, sevabıyla öteki dünyada. Onların cevabını öteki dünyada verecek. Ama ne olursa olsun cenaze ortada kalmaz. Bak siz varislerisiniz. Fırat.
Ah, Suna?
Fırat.
İyi misin?
Derviş'in ölüm haberini duydum da ondan geldim.
Biz de cenaze işlemleri için gidiyorduk.
Ne oldu doktor hanım? Bir başsağlığı dilemek yok mu?
Başın sağ olsun. Fırat, biraz konuşabilir miyiz?
Tabii. Ben hemen geliyorum.